Abi hayırdır? Bu kutu ne böyle? Aa bir dakika, bir dakika. Ben bu kutuyu biliyorum. Öykünün kutusu bu. Hatıra kutusu lisedeyken.
Evet.
Ha, bir dakika, anlamadım ben şimdi. Sana mı verdi? Ha, kalbim artık senin için atmıyor. Sen geçmişte kaldın dedi, değil mi?
Hayır Burcu. Ben bu kutuyu çöpte buldum. O dediklerini yüzüme söylemedi ama çöpe atması o manaya geliyor sanırım.
Ay, dur dur ya. Nereye gidiyorsun?
Burcu, ben çok yanlış bir şey yaptım ve nasıl düzelteceğimi de hiç bilmiyorum. Yani buraya Sibel, İlker bana bir akıl verir diye geldim ama onlar da doktora gitmiş.
Bir dur, bir sakin ol. Bana anlat, belki ben yardımcı olabilirim.
Bak, bu kutunun içinde bir de mektup vardı.
Ne mektubu?
Öykü'nün lisedeyken bana aşkını ilan ettiği mektup. Ben o mektubu aldım. Dün gece Öykü'nün çantasına koydum.
Ha. O mektubu okusun da sana olan aşkını hatırlasın istedin, değil mi?
<laughs> Biliyorum çok aptalca ama zaten ne yaptığımı bilmiyordum ki.
Aptalca mı? Sen resmen aklını kaçırmışsın. Ya böyle bir şey olabileceğini nasıl düşünürsün ki?
Tamam Burcu yeter. Bak bunu hemen düzeltmemiz lazım. Söyle bana ne yapacağız lütfen.
Özellikle de tabii Ayaz görmeden. Yoksa kıyamet kopar. Ya of abi sen ne yaptın ya?
Bilmiyorum Burcu. Öykülere gittim, evde kimse yoktu. Telefon açtım, telefon kapalı. Ne yapacağız? Bana bir şey söyle.
Tamam, tamam. Panik yapma, bir sakin olalım. Ben bu işi halledebilirim. Evet. Söz, Ayaz görmeden o mektup imha edilecek. Aç şu telefonu Öykü ya, aç aç. Hadi ya, duymuyor musun telefonu Öykü, aç şunu.
Şu telefon Öykü ya. Oh, sarıldıklarına göre demek ki hala mektup ortaya çıkmamış. Oh, yetiştim vallahi. Acıktım. Sen salatayı bitir, ben telefonları kapatayım. Kimse rahatsız edemesin bizi bu gece. Burcucuğum, ne haber, nasılsın? Öykü. Ya Burcu ben çok mutluyum, rahatsız etme tamam mı? Hadi öptüm, görüşürüz. Ya Öykü dur, kapatma mektup.
Kimmiş arayan?
Burcu.
Ha, ne diyor?
Bilmem, dinlemedim. Telefonu kapattım yüzüne. Hem sen demedin mi bu gece bizim gecemiz? Kimse bozamayacak o zaman. Nereye?
Sofrayı hazırlayacağım.
Ne var Burcu, ne oldu?
Ya sen niye benim telefonlarıma bakmıyorsun?
Ha, ona kızın ondan mı geldin?
Ya abim senin çantana mektup koymuş, mektup.
Ne?
Öykü ne yapıyorsun?
Hiç, ben öyle hava alayım dedim.
Ya bak üşüyeceksin burada. Bak yemekler olmak üzere. Çok mu acıktın sen? Böyle ciğerci kedisi gibi dolaşıyorsun.
Yo. Evet ya, ben çok acıktım, dayanamayacağım.
He. Yemekler 5 dakikaya hazır.
Tamam.
Ayaz, ya bu köpeciğin çişi gelmiş galiba. Ben bunu artık dışarı çıkartayım mı? Hava alsın.
Üstüne bir şeyler giy.
Tamam. Ya ne oluyor?
Ya abim senin çantana bir mektup koymuş. Zamanında ona yazdığın dillere destan olacak aşk mektubu.
Ne? Mete'de miymiş o mektup? Ya ben her yerde onu arıyorum. Nasıl bulmuş?
Ya boş ver şimdi. Ayaz onu görmeden yok etmemiz lazım. Vallahi bak böyle ortalık tam durulmuşken kızışmasın. Bu sefer biz de kurtulamayız vallahi.
Ah Burcu Mete nasıl yapar böyle bir şey ya? Ay ben böyle kaderin.
Boş mu lan? Lan sen bizle dalga mı geçiyorsun?
Ben bunu rüyamda görmüştüm. Sonrasında da kaza yapıyorduk. Ay tövbe Allah'ım. Kızım ne yapacağım ben şimdi? Ayaz bulmadan yok etmemiz lazım o mektubu. Çantam. Çantam neredeydi benim?
Burcu. Hoş geldin. Bir şey mi oldu?
Aa, Burcu gelmiş değil mi? Burcu gelsene içeri canım benim. Niye öyle duruyorsun? Ayaz, Burcu bizi ziyarete gelmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.